Merhaba sevgili Richfluencer ailesi. Konumuz yatırım fonları. Bugün sizlerle yatırım dünyasının en önemli yatırım araçlarından biri olan yatırım fonları hakkında konuşacağız. Bu video serisiyle birlikte hem yatırım fonları hakkındaki temel bilgileri öğreneceksiniz, hem de günümüz yatırım dünyasında yatırım fonlarının neden bu kadar önemli olduğu hakkında konuşacağız. Ayrıca videomuzun ilerleyen aşamalarında bir yatırım fonunu seçerken hangi kriterlerin göz önüne alınması, hangi tip yatırımcıların hangi tip yatırım fonlarına uygun olduğunun belirlenmesi, seçim yaparken dikkat etmemiz gereken kriterleri belirlerken bunun vade tercihlerimizle ne kadar uyumlu olup olmadığının konuşulması noktasına değineceğim. Aslına bakarsanız bu video serisi bittiğinde yatırım fonlarıyla alakalı kafanıza takılan birçok sorunun cevabını keşfetmiş olacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Tabii ki öncesinde kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşıp yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Öncelikle yatırım fonunun ne olduğunu kısaca hatırlayalım. Hatırlarsanız yatırım araçlarını anlattığım bir videomda size kabaca hisse senetleri, tahvillerden söz etmiştim. Burada demiştim ki en düşük riskli belirlediğimiz tahviller var demiştim. Ve hisse senedine doğru gittikçe risk seviyesi artar diye konuşmuştuk. Bu süreçte siz de kişisel olarak risk seviyenize uygun olarak ya tahvile kendinize daha yakın hissediyorsunuz ya da hisse senedine kendinizi daha yakın hissediyorsunuz. Ve yaptığınız seçimlerle aslında yani oluşturduğunuz portföylerle kendinize bir oran belirliyorsunuz. Örnek veriyorum, ben daha riski seven bir insansam, genç bir insansam yaptığım portföyün genelini hisse senedi ağırlıklı tutuyorum. Eğer daha yaşım belirli bir noktaya geldiyse, yani aslında amacım elimdeki parayı büyütmek değil de var olan paramı korumaksa o zaman biraz daha işte sabit yatırım, sabit getirili yatırımlar, işte tahviller gibi daha düşük riskli ama otomatik olarak getirisi daha sınırlı yatırım araçlarına doğru daha fazla portföyümü oraya doğru yöneltiyorum. Şimdi tabii ki bunların arasında çeşitli yani binlerce çeşit hisse senedi var. İşte bir sürü tahvil var, bir sürü sabit getirili araç var. Kişiler kendi portföylerini oluştururken çok ciddi bir sıkıntıya giriyorlar. Çünkü o kadar fazla bir karmaşa var ki hisse senedinin hangisini alacağı bir sorun. O hisse senedinden portföyünde ne kadar bulundurması gereken bir gerektiği bir sorun. Buna ayıracağı zaman bir sorun. Verdiği kararın doğru olup olmadığını anlaması bir sorun. E, kısa vadede aldığı hisse senetlerinden zarar ettiğinde tekrar yatırıma bir daha para ayırabilecek o motivasyonu e, ve psikolojik olarak yani bu gücü kendinde bulması bir sorun gibi gibi. Bir zaman sonra artık şu noktaya geliyor. E, en temel seviyedeki yatırımcıdan bahsediyorum. Tabii ki üst düzey yatırımcılar bunları böyle düşünmüyor ama yatırıma yeni başlayan insanlar bunu böyle değerlendiriyor. Bu iş çok karmaşık, ben bu işin altından nasıl kalkacağım?
Aslında özellikle e, yatırıma yeni başlayan insanlar için yatırım fonları benim fikrime göre gerçekten ideal. Çünkü bu söylediğiniz birçok soruna doğal olarak çözüm üretiyorlar. Nasıl mı üretiyorlar? Öncelikle size şu yatırım fonunun teknik anlamda bir tanımını yapayım. Şöyle hayal edin. Profesyonel olarak gördüğünüz fon yöneticileri var. Bu yöneticiler sizin benim gibi küçük yatırımcının ya da büyük yatırımcının fark etmez. E, temel seviyeden bahsettiğim için küçük yatırımcı dedim ama küçük yatırımcının parasını böyle bir araya getiriyorlar. Bir havuz gibi düşünün ve bu parayı sizin benim adıma yönetmeye başlıyorlar. Yani sizin benim adıma bizim yatırıma koyacağımız parayı çeşitli portföylere dönüştürerek yönetiyorlar. Aslında bu bize ne sunuyor? Oturup tek başımıza hisse seçme stresine girmek yerine veya işte tahvilim bu sefer işte dönemimi ne almalıyım ya da bir portföy oluştururken içi nelerden oluşmalı, hangi oranlarda oluşturmalı gibi çeşitli sorunları bireysel bilgimizle vermeye çalışmak yerine ya da bunun sıkıntılarını bireysel olarak yüklenmek yerine bize profesyonel çeşitlendirilmiş, otomatik yapılmış, profesyonelce hazırlanmış bir portföy sunuyorlar. Aynı bu profesyoneller de bizler gibi kendi e, yatırımcı profiline uygun çeşitli portföyler oluşturuyor. Yani bir e, portföy yönetim şirketi olabilir mesela ya da bir e, bununla alakalı e, fon yöneticileri şöyle düşünüyorlar. Diyorlar ki işte şu yatırımcı grubu düşük riskli yatırımcı grubu. İşte neden düşük riskli? İşte yaş olabilir. İşte gerçekten e, güven skalası ile ilgili problemleri olabilir. Yani bu e, düşük risk algısına sahip insanlar için diyor biz oturalım onlar yerine bir seçim yapalım. Bu seçimde işte e, diyelim ki daha tahvile yani güvenli sabit getirilere yakın kısımları daha fazla koyalım. Hisse senedi ve benzeri daha e, uzun vadede yüksek getiri potansiyeli sağlayan ama kısa vadede riskler taşıyan yani risk seviyesi daha yüksek yatırım araçlarını daha az bu portföyün içine koyalım diyorlar. Ve sizin yerinize aslında bu kişiler bir portföyün içerisinde olması gereken her şeyi düşünerek hareket etmeye çalışıyorlar. Yani onlar profesyonel anlamda sizin yerinize düşünüyor. O profesyonel anlamda e, hisseleri var olan ekonomik bilgileriyle yani bilgi tabanlı bir destekle seçiyorlar. Bu seçimin sonunda da size uygun portföylere e, ort işte bu yatırım fonları olarak size sunuyorlar. Siz de oraya para yatırdığınızda o yatırım fonu büyüyor. Büyüdükçe daha güçlü bir yatırım fonu, daha yüksek getiriler sağlayan bir yatırım fonu haline geliyor. Böylece o kişiler de size kazandırdıkları para üzerinden komisyonla para kazanıyorlar. Yani aslında burada e, İngilizce olarak win-win-win yani kazan kazan metodu uygulanıyor. Size ne kadar para kazandırıyorlarsa onun oranında onlar da komisyon alıyorlar. Biz yatırım fonlarını bölerken üç çeşide bölüyoruz bu fonları. Bazı fonları şimdi TEFAS var. Lütfen girin. Ee, burada bütün Türkiye'deki yatırım fonlarını görebilirsiniz. Burada baktığınızda aslında yatırım fonları temelde üçe ayrılıyor diyebiliriz.
Bu üç tabii ki içine daha çeşitlendiriyorlar ama algılamanız bakımından üçe ayrılıyorlar demek, e, sizi daha netleştirir. Şimdi bazı hisse senedi fonundan oluşuyor. Bir bakıyorsunuz, e, şey, e, buradaki fon yöneticisi sadece hisse senedi bazlı çalışıyor. Tabii şunu söylemeye çalışıyorum. Yani bazen araya para piyasası fonundan da katıyor. Zaman zaman diğer e, alternatif yatırım araçlarını da katabiliyor. Ama biz ona öyle bakmıyoruz. Eğer tahvil yoksa, yani sabit getiriler yoksa zaten bize Tefas'ta böyle girdiğimiz zaman yatırım fonunun içerisine bunu beyan ediyor. Diyor ki bu araç hisse senedinden oluşmaktadır. İşte biz buna hisse senedi fonu diyoruz. Fon yöneticisi bu fonu arz ederken şunu söylüyor. Bu fon hisse senedinden oluşuyordur. Bu nedenle getiri potansiyeli yüksektir ama riski de yüksektir. Bu yüzden de bizim burada kovaladığımız şey uzun vadeli yatırımcı profilidir diyor. Yani büyümeyi hedefleyen yatırımcılar için uygundur diyor. Öbür tarafta da e, bir bakıyorsunuz portföye sadece tahvil ve sabit getiri, yani R E I T dediğimiz gayrimenkuller olabilir, temettüler olabilir. Yani sabit olarak ayda size para getirebilecek. Genelde biz bunlara koruyucu portföyler diyoruz. Yani paranızı büyütmekten ziyade paranızın varlığını korumak istediğiniz e, müddetçe size hizmet edecek e, fonlar. Burada da fon yöneticisi diyor ki özellikle düşük risk arayan ve amacı parasını büyütmekten ziyade parasını korumak ve düzenli gelir sağlamak olan insanlar için diyor bu fonu kurduk diyor. Yani tercih ne yapıyor aslında burada? Büyümeden çıkıyor, korunmaya doğru gidiyor. Bir de e, üçüncü tip fonumuz var. Biz bunlara karma fonlar diyoruz. Bu karma fonlarda işte size daha önce söylediğim tahvil ve hisse senedi arasındaki bu e, şeyde e, skalada, yani düşük riskten yüksek riske giden skala içerisinde hepsinden, ikisinden de belirli oranlarda alan, daha fazla yani riski daha düşürmek isteyen, getiriyi yükseltirken aslında riski yükseltmemeye çalışan, e, dengeli yatırım arayan, e, yatırımcı profilleri için uygun olan fon tipleri bunlar. Yani hem büyümeden faydalanayım ama aynı zamanda yüksek risk de içermeyeyim, bana ya sabit getirisi olsun ya da portföyümü korusun. Yani hani yüreğim biraz kalksın ama fazla hop etmesin gibi bir dengeyi sağlayan insanlar için de bu karma portföy, karma fonlar geçerli. Öyle bir şey ki yatırım fonlarında baktığınız zaman aslında sınırsız derecede bir çeşitlilik var. Bazıları belirli bir sektöre odaklanabiliyor. Biz bunlara yoğunlaşmış portföy diyoruz. Atıyorum sadece sağlık sektörünün üzerinde bir fon yönetimi yapıyor. Sadece işte ulaşım yapıyor. Sadece işte askeri alanda yapıyor.
Ya da sadece işte dünyadaki bu savaş ve benzeri belirsizlik dönemlerine yatırım yapan fonlar var. Bunun gibi sadece odaklanmış sektörlere yatırım yapan yatırım fonları mevcut. İşte bazıları da tam tersi, öyle geniş bir fon ki global anlamda tasarımsal olarak kendini bütün piyasa değişkenlerinden koruyabiliyor ya da ortaya çıkabilecek çeşitli fırsatları göz önüne alarak böyle bir fon oluşturuyor. Yani aslında baktığınızda sizin pencereniz, eğer yatırımcı değilseniz, yani bu işi daha profesyonel olarak yapma niyetinde değilseniz, sizin yerinizde buna bakan, bunu yapan profesyonel insanlar var ve sizin görmediğiniz birçok çeşitli, sizin ister istemez işiniz olmadığı için, yani buna vakit ayırmadığınız için göremediğiniz birçok seçeneği görme kabiliyeti olan profesyonel insanlar bu fonları yönetiyor. Şimdi asıl gelelim en keyifli kısma. Fonların e, potansiyel olarak size para kazandırmaktan öte çok önemli de bir kazancı var. Ne diye söylersiniz? Zaman kazancı. Fonlar yatırımcılar için aynı zamanda zaman kazanmanın en etkili yollarından biri. Çünkü bir e, portföy yaparken piyasa analizini öğrenmeniz lazım ve bunu sürekli olarak uygulayabiliyor olmanız lazım. Trendleri takip edebilmeniz lazım. Hisse senetleri, tahviller gibi yatırım araçları konusunda e, ikincil seviye bilgiye, yani daha detaylı bilgiye e, hakim olmanız lazım. Ve bu öyle bir sektör ki sürekli olarak takip etmek, sürekli gelişmelerden an be an gerekirse faydalanmak, araştırma yapmaktan, bu konuda kendini geliştirmekten yılmamak gerekiyor. Ha, bunu yaparım diyorsanız bu muhteşem bir şey. Çünkü bunu yaptığınız zaman aslında her gün yeni bir fırsata, bunun karşılığında yeni bir paraya uyanıyorsunuz. Ama bunu yapmak birçoğunuzun mevcut çalışma koşullarında, mevcut hayat skalasında çok da mümkün değil. İşte yatırım fonları sayesinde aslında birileri sizin için bunu yapıyor. Çünkü piyasalar gerçekten çok hızlı değişiyor. Her dakika bir fırsat ortaya çıkıyor. Her saniye bu fırsatı kaçırma korkusuyla yaşıyorsunuz. Bilgi akışları inanılmaz derecede hızlı, inanılmaz derecede yoğun ve her yerden akıyor. Gerçekten bireysel olarak bu hareketleri takip etmeniz ve bunu bireysel portföyünüze kazanç olarak döndürmeniz gerçekten çok kolay değil. İşte dediğim gibi yatırım fonları, yani fonlarınızın, paranızın profesyonel denet- yönetimi burada devreye giriyor. Yatırım fonları sayesinde paranız gerçek uzmanlar tarafından yönetilirken siz de aslında hayatınızın diğer adak-, alanlarına odaklanabilme fırsatı buluyorsunuz.